Odasında. Karen ne haber?
Anne.
Ne yapıyorsun kızım?
Oynuyorum tokalayım.
Tokaların mı? Aa, çamaşır makinenin kapağı nerede? Ha? Kapağı nerede bunun annem?
Burada.
Nerede? Aşağı mı düştü?
Buraya bak, buraya bak.
Evet, aldım. Çıkmış ya aşkım bu.
Evet.
Neden?
Baba anam ama çıkıyor.
Çıkıyor mu? Kırılmış. O yüzden getir takalım. Gel takayım.
Sürekli sürekli ben takıyorum onu, tekrar çıkıyor.
Ver bakalım takalım. Allah Allah.
Ben onu takmadan böyle yapıyor.
Tut bakalım. Öyle kapanıyor mu? Duruyor mu öyle? Ha? Duruyor mu öyle?
Böyle ayaksız oynuyor.
Ay! Öyle çalışıyor mu kapaksız? Bir bak bakalım. Kapaksız çalışıyor mu? Kapağı olmadan çalışıyor mu makine? Bakayım. Aa! Çalıştı. <laughs> Sular çıkacak şimdi dışarı kare. <laughs>
Çabuk kapat anne.
Aa! Yıkıyor mu?
Tokalarım kötü oldu.
Evet, yıkıyor değil mi?
Oyundan attım.
Evet. Durmuyor bu. Hala çalışıyor ya. Aa! Ne yapacağız? Hoppa! Ho ho! Ho ho ho! Karen! Karen ben geldim. Ho ho ho!
Ses.
Karen! Aa, o nereye gitti? Noel Baba geldi Karen. Bak. Karen ne haber? He?
Merhaba ya baba.
Aa, bu ses ne Karen sizin evde ya? Aa, makine çalışıyor. Evet.
Tokalarım piş oldu.
Karen, ben sana hediyeler getirdim. Aa, Noel Baba bir şey söyleyeceğim sen.
Anne!
Yılbaşına gelmez misin ya?
Anne!
Aa, yılbaşı değil mi ya? Karen, yeni yıla girmiyor musunuz siz?
Ama yok ki.
Yo.
Değil mi anne?
Hayır, biz ne var?
Yok.
Evet, biz yeni yıla henüz girmiyoruz. Daha çok var Noel Baba. Aa, of ya.
Kar yağınca yapacağız.
Evet ama her zaman kar yağmayabilir anneciğim. Ben de sana bunları getirdim Karen. Yeni yıl diye ama vermek istemiyorum şimdi. Ya ver ver onları, geri ver bana. Karen, bana geri verir misin? Hadi ama ya. Ama sen de getirdiğin hediyeleri geri almaya çalışıyorsun Noel Baba. Nasıl bir şeysin sen ya?
Verdiklerimi geri vermemeli.
Evet, bence de. Ama Karen, onları bana verir misin ya? Hadi ben sana yılbaşına getireyim onları.
Çatladım.
Ne?
Çatladım.
Ne çatladın?
Onu ya babamın getirdiklerini çatladım.
Ha, sakladın. Hem Noel Baba bir şey söyleyeceğim. Hediye geri alınır mı ya? Niye geri almaya çalışıyorsun?
Bir de ya baba.
Ya ben yeni yıl diye getirdim onları ya.
Ben onları çatladım.
Evet, Karen sakladı onları. Ya of. Karen hadi be, ver onları bana.
Bak bunların içinde.
Yılbaşına getireyim ben onları. Şimdi başka yerlerde yeni yıl varsa oralara götürürüm, o çocuklara götürürüm. Sana da yeni yılda getiririm, olmaz mı?
Yok ya. Onlar daha kutlamıyor.
Ama yeni yıl geliyor sandım ben ya. Of hoppa. Çok da güzel dans ediyorum. Bak Karen. Uhu, sen böyle dans edebilir misin? <laughs> Karen de böyle dans ediyor Noel Baba. Of. Aa, nereye gitti? Aa, kocaman oldu ya sen Noel Baba. Evet, ben istediğim gibi büyüyüp küçülebiliyorum. Ama ben gidiyorum o zaman. Karen hediyeleri geri vermiyorsun. O zaman sana yeni yılda hediye getirmeyeceğim Karen.
Ben bir şey istiyorum çanta.
Aa, yeni yılda hediye getirmeyecekmiş sana Karen. Tamam, getirmeyebilirsin. Aa, yine kayboldun. Hop buradayım. Ben gittim o zaman. Hop. Baba gitti ya anneciğim.
Neden?
Bilmiyorum ki. O getirdiği bileklikler nerede Karen? Getirdiği bileklikler nerede?
İçinde olmayayım.
Neyin içinde? Bunlar için. Aa, buraya mı saklamıştın?
Evet.
Karen bir şey söyleyeceğim. Bunlar sihirli değildir değil mi? Geri vermedin ya, kızmış olmasın Noel Baba. Gelmiş şaşkın ya. Yeni yılda sanıyor bizi. Biz daha yeni yıla girmiyoruz ki. Daha çok var yeni yıla, değil mi Karen?
Evet, kar yağınca yine ne olacak? Oyunda bir şeyimiz var değil mi?
Evet ama her zaman kar yağmayabilir. Neyimiz var?
Ağacımız yeni kut ağacımız.
Evet, yeni yıl ağacı.
Onu almıştık. O zaten eksik diye bir...
Evet, sana daha büyük yeni yıl ağacı alalım mı?
Evet ama süslemelerimizi unuttuk.
Evet, süslemelerimiz yoktu. Süsleme de alırız, tamam mı?
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neye gülüyorsun? Aa, ya senin bulaşık süngerin yüzüme yapışmış. Korktum. Ya bir şey oldu sandım Karen ya. Oo. Korkuttun beni.
Bak böyle yapışıyor.
Evet, yapıştı bacağıma. Karen, şaşkın Noel Baba. Tak bakalım bileklerine bir şey olacak mı? Ay umarım olmaz Karen ya.
Takılamam ben.
Tak bakalım. Hediye getirmiş sana ama bence bir şey olmaz. Hediye getirmiş çünkü. Aa, bir şey olmadı. Çok da güzel oldu Karen. Geri git bakayım bir. Çok güzel oldu. Çok hoş. <laughs>
Görmüyorum, Peluş'umun yerine gidiyorum.
Hayır, sen öyle gidemezsin. Sen öyle gidemiyorsun bir kere. Bak hop, ay düşüyordun. <laughs> Neyse Karen sen oyna, tamam mı?
Ben çikolata yemeye gidiyorum.
Tamam, ben sana vereyim. Ben şimdi vereyim sana, tamam mı anneciğim? Hadi gel bakalım yiyelim şimdi.